Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size birlikte PUBG Mobile'in Minecraft versiyonu daha fazla videolar için like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Şimdi Fenris'e polis olalım biz. Ne yapılıyor diyor. Adımız oyun SORUNCUSU olun. Oyun SORUNCUSU. Arkadaşlar bu arada çok tanınmamaya başladık. Bir 10 abone olduk. Yani hiç like atmıyorsunuz. Sonra da bir 10 abone olduk. Burada şu anda oyunumuz açılıyor. İnşallah ping hatası gelmez arkadaşlar. Ben oyun açıldığında size haber veririm. Direkt açıyoruz, durun bekleyin. Arkadaşlar şu anda oynuyorum. İlk defa oynuyorum. Nasıl lan bu oyun? Böyle zıplıyorsun, evet. Tamam. Tamam arkadaşlar, ben artık oyunu çözdüm. Sesini de kısalım. Ses geliyor bayağı. Şimdi şuraya atlayalım aga. Oraya gidiyor, neyse boş ver. Bu arada bu online oynanıyor, yani herkes oynamıyor bu oyunu. Küçüklüğümden beridir. Ben biraz oynamıştım, ondan sonra silmiştim. Arkadaşlar ben de böyle bir insanım. Öf ya, bir silah gitti. Bak şuraya baksam iyi olur. Şurada silah var. Ben polisim. Ben polis olduğum için girebilirim. Ben polisim ama polis kıyafeti aldım. Allah Allah. Bak herhalde eğilerek gideceğiz, evet.
Yok.
Evet arkadaşlar, Ali geldi. He bir şey dedi, ondan sonra da gitti. Arkadaş 17 kişi kalmış, inanamıyorum. Ben silah bulmadım. Adamlar çatışma seslerini duyuyorsunuz. Adamlar vuruyor da vuruyor, vuruyor da vuruyor. Bu arada ben hastayım arkadaşlar. Yani biraz burnum böyle hapşırıyor. Sesim de tuhaf geliyor olabilir arkadaşlar. O yüzden emeğimin karşılığı için bir like atabilir misiniz? Rica ediyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şu an silah buldum. Şurada öldürürüm arkadaşlar. Neyse. Video alandayım şu anda. Herhalde şey alan geliyor. Şunu şöyle çıkalım bir. Drop geliyor, drop. Sesler geliyor. Drop. Bak şuradan geçiyor. Şuradan şuradan. Şuradan go go go. Şuradan drop düşecek. Düş. Drop düş. Şuradan mı gideceğim? Öf. Drop düşmedi. Neyse, silah milah var mı? Şunu alalım. Hayır ya. Arkadaş öldüm ya. Neyse. Güzel. Play game yeniden diyorum. Birazdan açılır.
Ben şuradan bakayım ya. Saat kaç? Saat. Arkadaşlar bu arada videolar artık geç gelecek. Yani 8'de gelecek artık videolar. Buna da alışabilirsiniz. 8'de videom hazır olacak. Atacağım videoyu. Hı. Bak tam şu binanın üstüne atlayacağım. Atladım. Aga. İnşallah silah çıkar. Oo. Oo, binaların üstüne atlayınca demek ki bayağı iyi çıkmış. Silah bayağı iyi çıktı. Yani bayağı bayağı iyi çıktı. Şimdi MP3'üm var. Bunu dikkatli kullanmam lazım. Şuralarda birisi olabilir. Bunu yukarı çıkınca kullanacağım. Şu anlık bunu kullanacağım. Zorundayım. Ben bir yer bulmam lazım. Falan. Evet. Adam arım adam da yok. Hey dostum. Hey, nerede lan? Adamlar nerede? Adamlar yok, ben ona çıldırıyorum aslında. Oo, bak burada bir yerlerde ses geliyor. Boş ver. Bu arada şey çıktı. Aha! Arkamdan birisi ateş ediyor. Evet. Sonunda beklediğim o gün. Tak vur. Tak. Bak dur, otomatik vurma. Gitti. Tak şuradan şöyle. Hop bak. Hasar aldım, hatta bayağı aldım. Buradan gidelim. Eğil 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 aga. Çünkü bak buralarda çok şey var, adam var. Eğil, eğil, sessiz olmamız lazım. Sessiz ol. Lan, hayır. Kim öldürdü beni? Ben göremedim. Bir saniye, ben göremedim. Neyse bir daha yapalım. Maça bir daha gerek. Bu sefer adamlar pro çıkıyor ya harbi. Adamlar pro çıkıyor harbi. Oğlum ben hep ölüyorum ya. Adam hiç bulamıyorum ki.
Bu arada arkadaşlar bu PUBG Mobile versiyon. Yani Play Store'a girerek PUBG Mobile versiyon yazarsanız zaten çıkar. Güzel. Oyunu ben 5 yıldız veririm yani. Az. Lan gel lan buraya adam. Aman sana lan gel lan buraya. Seni yumruklayayım he. Ben kaslı, güçlü, agresifli bir insanım. Hayır bak beni öldürme. Dost olabiliriz. Düşman düşmanı öldürmez. Düşman düşmanı öldürmez ki. Öldürmüyor lan. Bekle bekle bekle. Pompalı pompalı. Hayır. Kafasına toh diye geçecektim arkadaşlar. Öldüm yeniden. Öldüm yeniden. Son elimizi de atalım artık, bitirelim videoyu. Hadi gir artık. Ben biraz videoyu durduracağım. Başladık arkadaşlar. Uçağı ben sürüyorum. Hadi hadi in in in. Şuraya geç şuradan. Şöyle şuradan. Hani bu arada arkadaşlar misafirlikteyim yani başka birileri var. Ses gelmesi normal çünkü özür dilerim. Çak hadi be atamıyorum. Neyse arkadaşlar giderim. Arkadan ses geliyor. Bu normal arkadaşlar. Tak şöyle. Lan çıkamıyorum buradan. Lan çıkamıyorum. Ah, çıkamıyorum. Çıkamıyorum abi. Çıkamıyorum. Nasıl çıkıyoruz buradan ya? Of. Buradan mı çıkıyoruz? Lan nereden çıkıyoruz? Ya çıkamıyorum. Şaka gibi ya. Kaldım burada. Hey. Come on baby. Vur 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 abi. Vur. La vur vur. Öldüremez ki. Arkadaşlar ben çıkıyorum. Çünkü oraya girdim ve bir daha geri dönemedim. Bir daha gireceğim. Son elimizi attıktan sonra bu son elimiz artık. Oo, oha, dur bir saniye.
Tak, hayır. Aga be, aga be. Hiç kimse bunun videosunu yapmamış. Ben yapayım dedi arkadaşlar. Evet. Şuradan çık. Bak merdivenlerden çıkmıyor. Şimdi mi çıkabiliyoruz ya? Tak. Evet, şimdi çıkabiliyoruz. Hayret. Şşt, ne yapıyor? Tak. Ki öldürdüm onu. Tak. Dur, alalım. Hayır ya, düştüm. Bak keskin nişancı şeyi aldım. Neden aldım onu bilmiyorum. Silah varsa alırım abi. Öldürdüm, adam burada. Yeniden aynı silahı buldum. Aynı silahlardan buluyorum. Bak. Bak şuna vuralım. Ama adam merak edecek, gelecek herhalde. Dur bak. Dur bak, şuralara bakalım. Hop, abi gelin ya. Gel gel abi gel. Niye gelmiyorsunuz? Aa bak. Dur. Bak bir yerden ateş ediyor. Tak vurdu. Tak tak. Hop arkadaşlar, ben geliyorum birazdan. Arkadaşlar geri geldim. Bir sürü ses geliyor, farkındayım. Ben diyorum bu hali neden böyle ya? Dur, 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 dur. Hayır. Abi bitti. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.